Ediyoruz Alper abimle multiplayer macerasına. Abi ben Swade'ye geçebildim.
Abi ben de geçtim valla. Piyade mi? Ne alacaksın sen, zırhlı süvari?
Ben piyade oldum abi.
Ben de piyade olayım o zaman.
Şöyle iyi kılıç kalkan.
Bakalım şimdi.
Bir de güzel bir kafalık abi.
Mızrak alalım. Bir de kalkanımız olsun. Tamam işte ya.
Abi bir saniye 1500'müş lan burada alışveriş. Tüh, benim daha 1000 lira param kaldı. Kabul edelim ya, Swade'yle Rodok yapsınlar daha iyi. Ben Rodok'u alırım çünkü. Geçen Rodok'la oynadık ya abi.
Evet.
<clears throat> Abi yalnız beni dağın başında başlattı. Buna ne diyorsun?
Aa, ben başlayamadım bile. Dur bakayım. Ben şu anda izliyorum sana.
Aa şey abi oyun diğer sisteme geçmiş ya, takım çalışması.
Hmm.
Takım çalışması mı nedir olay? Ha, sen bizim timdesin.
Ben bakıyorum şimdi adamlara. Okçu var burada bir tane. Soytarı diye.
Muhtemelen kaybedeceğiz ya.
Abi çatır çatır sıkıyor da vuramıyor kimseyi.
Gördüm o hıyarın oku nereden sıktığını.
<laughs>
Bizim bir atlı abi kapışıyor.
Sen misin bu kırmızı şey olan?
Kalkan kalkıp giden benim abi.
Hmm.
Kalkan kalkıp giden amele şu an
Köyün içerisine girdin değil mi? Ağacın yanındasın.
okçuya doğru koşturuyorum abi şu an.
Aynen aynen. Sana bakıyorum şu anda. Aa, sen de mi atacak bir şeyler aldın?
Abi ne oldu? Arkadan geldi adam ya. Bizim atlı feedlemiş.
Aa, sen değilmişsin bu ya. Sen öldün.
Hı hı. Ben öldüm az önce.
Evet. Hop çıktım.
Atlı mısın abi?
<laughs> Çıplak ve mızraklıyım.
Oo çok tehlikeli, çok tehlikeli.
<laughs> Zaten öldürüp duruyorlar.
Abi gel. Abi gel takım çalışması.
Abi şu an yanlış şey seri koşuyorum ha.
Tabi abi zırhın yavaş ya. Zırhın yavaş ne ya? Zırhın yok ya.
<laughs> Zırhın yavaş. <laughs> Evet anladım, zırhın yok. Hmm.
Abi bizim taraftakiler mi öldürüyor takır tukur? Vay anasını.
Vallahi öldürüyorlar abi. Hakikaten.
Dıdıt dıt. Dıdıt dıt.
Abi benden hızlı koşturuyorsun. Zırhlısın ve <laughs> benden hızlı koşturuyorsun.
Server sahibi tanıdık ya abi, torpil geçiyor bana.
<laughs> Aynen abi.
Move it speed veriyor. <laughs> Ay.
Abi burayı ilk defa oynuyorum ben. Burası neresi oluyor tam olarak şimdi?
Abi vallahi bilmiyorum da çok dağınık bir yer. Düşmana ulaşmak için 70 metre yol tepiyoruz ya.
Aynen ya. Yarım saattir koşturuyoruz. Bu nedir abi?
Vallahi sanki sonunda abi biz Mecnun'uz, Leyla'ya ulaşacağız. Yok yine sap sap herifleri geçeceğiz ya.
<laughs>
Elinde kılıçla bekliyor herif böyle sallaya sallaya. Gelin de sokayım diye. Tövbe yarabbi. Abi son bir herif kaldı. O da kaçıyor şu an böyle.
O benim, o benim.
Topu Toto'ya vura vura kaçıyor abi. Ata binmemeli, ata binmemeli.
O benim.
Ne?
O benim.
Abi muhtar bizim birinin içinden geçti yalnız.
O benim.
Helal!
O benim.
Abi ne soktum be.
<laughs> Abi ne sapladım ama çaktırma.
Çok yanlış anlaşılacak bir şey dedim de çaktırma sen de.
Abi ne sapladım ya. Fışık diye ses geldi vallahi. Fışık diye. Abi biri intihar etti.
Oha.
Biri kafasına sıktı.
Ve bizden biri. Abi 3 kişi kaldık abi, beni bekleyin.
Abi ne oluyor?
Abi karşısı 6.
Bizimkilere ne oluyor? Birbirlerini öldürüyor bizimkiler ya. Niye?
Kafaları güzel herhalde. Abi karşısı 6 kişi, biz 3 kişi kaldık ha.
Abi aklı nerede? Sokarım. Sokarım. Sokarım.
Fırsat verme abi. Abi arkanda abi abi abi.
Aa! Abi dikkat et.
Abi arkanda. Oh yes. Oh yes.
Of!
Abi bir de oynamayı gördüm.
Abi gördün mü?
Şişman ve pişman.
Abi! Bir tane gelene tek attım.
Ya geç.
Nice. Abi ne oluyor?
Abi adam trollüyorlar ya birbirlerine.
Abi.
Evet. Abi dur dur elleme ya. O ne yaparsa yapsın. Bizdeki biri taarruza gitti. Diğer ikiniz birini kovalıyorsunuz. Evet yine tim dağıldı.
Abi yine yalan oldu ya. 40 yılın başı bir girelim oynayalım diyoruz şu oyunu.
Arena güzeldi bak abi. Herkes teke tek olduğunda güzel.
Evet evet orası güzeldi. Tertemizdi ne güzel.
Aynen. Friendly Fire olduğu zaman genelde mızıtıyor bebeler. Abi atlılar geliyor.
Abi adam bana bir vurdu. Bir santim gücüm kaldı ya.
Abi gel kalenin şuraya çekilelim. Surun içine girelim. Bak bir dahaki el öyle yapalım.
Hadi be.
Bir dahaki el öyle yapalım abi. Surun içine girip bekleyelim.
Adam güzel <laughs> taktik yaptı.
Oo, içimden geçti.
Aa niye bu kadar çabuk bitti?
Muhtemelen harita değişti abi. Çünkü bu haritada tamam.
Aa yine aynı harita.
Ama takımlı. Niye takımlı yaptınız ki?
Swade'ye geçelim hemen.
Svade'ye geçelim aynen abi.
Hadi ben yine mızrak alacağım.
<clears throat> Ben zırhlı olacağım.
Mızrak iyi
Zırhlı süvari. Ama at almayacağım. Benimkisi de fantazi.
mızrak candır. Abi
Dakika bir gol bir D mi?
tam bir pislik çıktı ya.
Yine mi? Yine mi?
Tam bir pislik abi. Tam bir gereksiz yani. Adam şu anda gereksiz.
Hakikaten gereksizliğin dibine vurdu. Ben düşmana dalıyorum, adam bana dalıyor. Atın şu herifi ya.
Abi aklı başında olan, mantıklı düşünebilen bir insan olsaydı zaten şunu yapmazdı. Ben bu çocuğun çocuğun diyorum zaten. Yaşını tahmin edebiliyorum ya.
Abi dedeyle ortaklaşa trollüyorlar ya herif.
Ya tahmin edebiliyorum yani.
<clears throat> Evet.
Güle güle.
Atıldı mı serverdan?
Hayır, daha kesmeye devam ediyor.
Başka bir server'a geçelim mi abi? Ben nasıl olsa render yapacağım, haberin olsun. Yani kesip biçeriz, sıkıntı olmaz.
Fark etmez ya.
Kendini oynamak zorunda gibi hissetme burada. Gel başka server'a geçelim, bu bokunu çıkardı ya.
Olmadı başka server'a geçelim ya. Evet.
Gel abi. Atıldı mı o? Abi o atılmadı, geri girdi. Gel başka bir server ayıralım. Biz kuşatan tarafmışız.
Haydi bakalım. This is Sparta diyerek.
Abi niye çıplaksın?
Abi böyle daha iyi sağ sol yapabiliyorsun ya.
Aa, ben hatun olduğum için birazcık sulanan olur diye çekiniyorum.
<laughs> Da kara da çıplak ayakla basmak yani.
Wow. Süper değil mi?
<laughs> Sanırım şurası sıcak. Hah, şurada biraz ısınayım ben.
Isın abi ısın.
Of abi üşüdüm ya. Vallahi baksana.
<laughs> Mangal yap abi.
Ayaklarımı ısıtayım en azından. <laughs> Hadi bakalım.
Abi atlı çıkıyor, atlı çıkıyor.
Haydi let's go.
Ne yapalım? Merdivenden mi çıkalım?
Çık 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 abi. Sağ sol yaparak çık. Hızlı hızlı.
Çıkıyorum abi şu an.
Hoppa. Abi karşıdaki merdiveni gördün mü? Ta karşıya bak.
Hangi merdiven? O ne?
O ne? <laughs>
Abi ileriden geliyor bir tane. Bana bırak.
Abi mızrağım var. Çekil çekil.
O benimdir. Abi koca olan...
Abi geri çekil. Senin kalkanın yok.
Ne oldu?
Güzel.
Ne oldu? Yemyeşil oldum.
Güzel. Yalnız burada ses mi yok oyunda?
Aynen abi, ben ses işitemiyorum şu an ya.
Abi bu haritanın sesi bozuk.
Aynen.
Neyse oyunun kendisi sağlam olsun da sese ihtiyaç yok.
Sadece harita savurma sesi falan duyuyorum abi. Abi aşağıdaki bayrağa gideceğiz muhtemelen.
Abi yardır. Let's go.
Biz 4 kişiyiz, onlar 3 kişi kaldı.
İttir. Yürü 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 yürü.
Gel abi şu taraftan gidelim.
Abi gördüm şu şeyler. Abi gördüm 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 gördüm.
Okçuları varsa yandım ben yalnız.
Of!
Abi! Abi o nasıl sokmadır öyle?
Abi! Abi this is Sparta abi. İşte bu be. Ya işte.
Abi siz onu oyalayın, ben bayrağı alıyorum. Ay, alamıyorum. Sok abi.
This is Sparta. This is Sparta.
Soktum abi.
<laughs>
Abi soktum adama. Biz nereye çıkacağız?
Abi mızrak kalkan ya. En güzeli.
O merdivenlerden yukarı mı çıkacağız biz acaba?
Abi indiriyoruz bayrağı da okluyorlar yukarıdan. Dikkat et dikkat et. Kalenin yukarısında şey var. Okçu var.
Ele geçirdik bile biz kaleyi. Güle güle kardeşim.
Abi istediğin kadar sık.
Güle güle kardeşim.
<laughs> Bu olay bu kadar.
<clears throat> Şişmanlar 1, zayıflar 0. <laughs>
İşte bu abi, şişmanın gücü.
Vallahi abi trollüye trollüye alıyoruz. Farkında mısın bilmiyorum da.
Abi merdiveni... Hakikaten abi merdiveni kaldırsanıza. Abi
Adamlar kaldırıyordur abi şu an.
merdiveni daya. Abi geldi, okçu geldi, okçu geldi, okçu.
Abi
Ay!
iman gücüyle kalktı o merdiven.
Abi okçu geldi.
Adamların şu an fokus bende biliyor musun abi okçuların.
Abi mızrak yapacağım burada, mızrak mızrak. Burada mızraklayacaksın.
Abi yalnız bizim takımdakiler çok vuracağı yönü belli ediyor ya. Bunu diyen de benim ha. Ve Spastic Gamers bir nobu daha oyundan soğutur.
Abi. İşte bu be.
<clears throat> 2'de 2.
İşte bu.
Adam kapı... Abi şu kapı açılma sahnesi aklıma gelince ne aklıma geldi biliyor musun?
<laughs> Abi vallahi şu çıkan adam yaptı dediğim de sen de kesmiştin ha.
Eyvallah. <laughs> Halbuki kesen bendim.
Abi.
Abi o seni alır.
Hadi be. Bir santimle sıyırdı. Abi vur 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 vur.
Ulan İstanbul dişi.
Patates oldu zaten iki kişinin arasında. Abi esas olay ortada, aşağıda.
Abi 5-0 abi 5-0.
Go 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 go.
Bir numara bu çocuk, bir numara.
Abi go go go.
Modun yeni sunumu ile kullanımı için Facebook bilmem ne sayfasını ziyaret edin. Okey, olur.
Abi bayrağı, direkt bayrağı. Direkt bayrağı. Bas bas. Ben bayrağa gidiyorum.
Ben adamlara yardıma gidiyorum. Biri atlı mızrak şey var, atlı cirikli var.
Nasıl açıyoruz la kapıyı?
Kır kır kır. Abi arkanda.
Aa! Çok geç.
Hayır.
Çok geç. Arkamı kollamalıydım dostum.
Ben çok gerideydim.
<laughs> Olsun ya, önemli değil.
Of.
Abi koştura koştura gidiyorum. Zaten kalenin kapısını açmışlar.
Öldüm ki. Öldüm ki ne öldüm abi. Bir saniye pala.
Abi uzun baltayla mı vurdular? Of, ne acımıştır ha.
En büyük kalkan.
Ne acımıştır.
Karpuz gibi yarıldı kafam be.
<laughs> Tahmin edebiliyorum.
Karpuz gibi yardılar be.
Abi nerede bunlar? Abi gördüm.
Ben şu an ağır zırh giydim ama.
Abi mızraklayamadım adamı. Abi mızraklayamadım.
Abi gördüm seni ve yardıma doğru koşuyorum. Tek mi buldun lan abimi? Ah adam aldı zaten yerimi.
<laughs>
Abi onu bana bırak.
Abi indirin.
Oo.
Abi bayrak.
Abi kaplumbağa geliyor.
Ya bu ezik ya bunlar.
Abi bayrak.
Tamam ben çok iyi değilim de bunlar harbi ezik. Abi sen kapıya giriş, ben arkanı kollayayım.
Abi mızrakla çok güzel kırılıyor o kapı. Abi kırılmıyor bu kapı.
Abi kırılıyor kırılıyor, vur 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 vur.
İmkansız. Şuradan atlasak olmuyor mu?
Abi ben kapıya çalışıyorum, beni kolla.
Şuradan atlasak olmuyor mu abi?
Abi kapıya çalışıyorum, beni kolla, bokunu yiyeyim, ne yapıyorsun ya?
Abi ne saçma bir şey. Şuradan atlasak olmuyor mu ya? Yan taraf gayet de açık yani.
Atlayabiliyor musun?
Ama atlanmıyor işte, sıkıntı.
Roleplay icabı atlatmazlar abi. Abi adamlar kalenin kapısını kapatmış, oku çekmiş, beni okluyorlar ya.
Yani.
Allah'ın nobları.
Abi. Abi abi abi. Adam headshot aldı. Headshot aldı adam. Direkt.
Bu nobları nasıl sıkıştıracağız abi burada?
Tek attı. Ya o kapının daha kolay bir açılma yolu falan vardır ya. 2 saat vurduk kırılmadı. O ne abi?
Adamlarda roleplay'in R'si yok adamlarda. Roleplay bilmez veletler ya.
Şu kapıyı kıralım. Kapı kırılmıyor. Abi mecbur şuradan çıkacağız. Ben kapıyı açacağım size. Attılar, bekleyin.
Abi mantıken
Abi atlı, oradan çıkamazsın, çekil. <laughs>
bir şey soracağım sana. Allah aşkına kapı kapalıyken adam nasıl kapının arkasından bana okla çatır çutur sıkıyor? Çok zor yani.
Vallahi evet, bu da ilginç bir şey değil mi?
Normalde isabet ettirememesi lazım. Bir de abi böyle role play mi olur Allah aşkına? Düşman gelmiş senin kapını kılıçlıyor, sen kapının arkasından ok mu çekip bekleyeceksin? Adamlarda role play sıfır zaten ya.
Abi atlılara kapıyı açtım ya.
En iyisini yaptın abi.
<laughs> Şu evin çatısından direkt atlasam.
Yani
Aa, oluyormuş vallahi. Abi arkanda arkanda görmüyor adam, görmüyor abi. Abi. Oh ne güzel soktum. Oh.
adam niye benim kılıcımın üstüne atladı? Ben şu an onu da merak ediyorum. Abi galiba şey yok ya, friendly fire yok. Ahıra sıkıştırdım abi adamı.
Yok yok.
Abi adam ahırda. Tamam hallettim ahırdakini. Tamam bizimkilerden biri kapıya çalışıyor. Abi sadece ah uh diye ses duyuyorum ben ya.
<laughs> Aynen benim adamdan geliyor. Mızraklamaya çalışıyorum elemanı. <laughs> Çok iyi ya.
Adam beni sıkıştırdı ya, inanamıyorum. Abi kapılarını kırdım kıracağım abi. Ana kapılarını kırdım kıracağım. Abi sen beni koru.
Aha.
Abi tek at.
Allah'ın ezik süzme veletleri sizi.
Abi arkanda arkanda. Abi.
Ya
Of ya.
adamlar bebelik yapıyor ya. Vallahi bebelik yapıyorlar ya. Hani abi saklambaçta böyle şey ebe yerinden ayrılmayanlar olur ya.
Abi nerede çıkardı bizi ya? Haritanın neresi burası?
Arka taraf abi, kalenin kıçı galiba.
Evet.
<clears throat> Abi aynı öyle değil mi adamlar ya? Saklambaçta ebe yerinden ayrılmayan şeyler.
Evet.
Ebe yerinden herif gram ayrılmıyor lan. Açıl da biz de bir kapıyı yoklayalım değil mi? Abi ben de çatılardan geliyorum ya.
Abi <laughs> ben erken mi indim acaba?
Yok yok, ben buradayım buradayım.
Adamların üçü de burada. Hah geldi bizimkiler.
Abi atlı geliyor.
Hadi be geç kaldım ya. O atlı bende abi.
Neyse.
O atlı bende. O atlı. Oo atlı atlıyı götürdü.
Hop.
Çok güzel. Atlı atlıyı çok iyi aldı ya.
Abi abi beni koruyun, ben kapıyı.
Abi okçu var bir tane yukarıda. Abi okçu var.
Abi ben kapıyı haşat edeceğim.
Kalenin kapısını kapattılar.
Abi abi ana kapı kırıldı. Ana kapı kırıldı abi.
Abi girin içeri, girin içeri.
Dal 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 dal. Oyun bilmez şu iki velet sabahtan belli uğraştırdı bizi ya.
Açsana abi kapıyı.
Mızıkçı mızmızlar.
Ay.
Ha ne oldu?
Of çok iyi.
Ne oldu?
Çok iyi. İndir bayrağı, indir bayrağı, indir bayrağı.
İniyor iniyor abi o.
İn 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 in.
Abi kalenin şurada duralım da geçirmeyelim adamı.
Abi geldi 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 geldi.
Oh. Ay kriz geçireceğim ya. Of. Abi felaket sesler geliyor senin oradan bana. Katır kutur.
Hadi be. <laughs> Bayağı bir uğraştım ama ı-ı. İki kişi araya aldılar.
Neyse canım. Abi o kapı kırık zaten, sıkıntı yok ya.
Aynen aynen daha rahat gireceğiz artık.
Abi bak adamlar süreye oynuyor biliyor musun? Adamlar süreye oynuyor. Hani velet oldukları nereden belli?
Kesinlikle kesinlikle.
Kapıyı kapatıp süreye oynadı herifler. Adamlar kapıyı kapatıp süreye oynadı. Abi ben sıkıştım. Beni sıkıştırdılar.
Abi geliyoruz ya geliyoruz. Geliyoruz da biraz arkada kaldık ya.
Ha tek yedim zaten ya. Vallahi tek yedim zaten. Adamlar abi kapıyı kapattı böyle. Kapının arkasından yok oklamalar, yok işte kalkan tutmalar kapıya damage gelmesin diye. Süreye oynuyor veletler ya.
Abi bizim oyun bozanın biri de onların tarafta herhalde.
Ha.
Kale girişini kapadı.
Atlıyla mı?
Atlıyla değil abi, kendi cüssesiyle kapı girişini kapadı da ben geçtim.
<laughs> Geliyorum ben de şimdi.
<clears throat>
<clears throat>
Gel bakalım, gel lan gel.
Gel lan gel. O şu merdiven çıkması işkence ya. 2 saat. Abi vur.
Ne oldu? Arkacılık yapmayınca alamıyorsunuz diye mi?
Of ne indirdiler be. Okçu ne indirdi be önümde adamı. Nice. Hemen bayrağı. Let's go. Bayrağı yine çıkarmışlar.
Çıkarmışlar mı abi?
Çıkarmışlar. Ben bayrağın yanındayım şu anda. Kalkanı da çekeyim.
Allah'tan şey ya, ben hemen geliyorum abi oraya. Allah'tan şu ön iç kapıyı kırmayı başardık abi. Geldik geldik geldik.
Abi.
İç kapıyı kıramasak işimiz işti valla.
Abi iyi yardıma gelmesi çok iyi oldu ya. İndiriyoruz bayrağı.
Abi sana bir kalkan bulmak lazım ya.
Var var bende. Kalkanı takmayınca böyle savurarak vuruyor mızrakla. O yüzden.
Ha. Ele geçirdik abi, kazandık bu oyunu da.
Oh! İşte bu be.
Vallahi harikayız ya.
Yalnız birinci götürdün olayı.
<laughs>
Çok iyi.